Adam silah bırakması beklenen terör örgütü PKK, militan sayısını artırmak için Diyarbakır sokaklarını Öcalan'ın resminin olduğu afişlerle donattı. Afişlerde gençler Kandil'e çağrılıyor. PKK devletinin kurulması için içinde bulunduğumuz zamanın uygun olduğunun vurgulandığı afişlerde şimdi değilse ne zaman, sen değilsen kim ifadelerine yer veriliyor. Öcalan'ın fotoğrafının altında ise...
Şimdi değilse hiçbir zaman, sen değilsen ki Mehdi.
Evet. İnşallah.
İnşallah. Deccaliyet yok, Mehdiyet var.
İnşallah.
Evet.
Öcalan'ın fotoğrafının altında ise haydi sen de gerillaya katıl denilerek çağrıda bulunuyor.
Geride adadan uçacak hali yok yani. <laughs> Nasıl katılsın geride?
İnşallah.
Kardeşim, milleti pasifize etmenin alemi yok. İşte gidecekler, silahlarını gömecekler. Bu çocukların zararı yok. Dağa çıkışlar kaliteli hale geldi, nitelikli hale geldi. Ben de olsam dağa çıkarım. PKK'nın kimseye zararı yok. Adamın yattığı yeter. PKK tehlikeli bir örgüt değil, saygın bir örgüttür gibi mantıkla Türk milletinin bilinçaltı kirletilmeye çalışılıyor. Buna müsaade etmeyiz. PKK pislik, kahpe, kalleş bir cinayet örgütü, bir mafya yapılanmasıdır. Başı da sonu da bu işin içindedir. Yani bizi bu konuda pasifize etmeye gayret etmenin alemi yok.
İnşallah. Bu dağıttıkları posterleri gösterdi mi adam?
Evet.
Buna benzer posterler dağıtıyorlar. Nasıl olur?
Tabi ilimle, irfanla.
İnşallah.
Devletin bize TRT 6'yı, ŞEŞ TV'yi bir kere açması lazım. Biz konferansta koca Güneydoğu Anadolu'yu bitiremeyiz. Değil mi ya? Mesela gittik Mardin'de konferans verdik diyelim. Bir sinema salonunda. Diğer kısmı ne olacak Mardin'in? Bizi televizyonu açacak devlet. TV6'yı bize teslim etsin. Nasıl? Devletin profesörleriyle biz konuşalım. Profesörlerine gereken dokümanlar, bilgileri verelim. Çıksın devletin doçenti, profesörü çıksın anlatsın.
Evet.
Seyirci kalmayalım. <clears throat> Basının büyük bölümü seyrediyor zaten. Vay yandım edebiyatındalar. Gitti gidiyor gidecek havasındalar. Kimsenin bir yere gittiği yok. Gidecek de yok. Götürmeye kalkanı da hukukla, kanunla etkisiz hale getiririz.